Be- Benimkini gördü, cevap atmadı.
Aynen.
Anıl cevap ver lan.
Doymadın ama.
Bu millet kafayı yemiş.
Ya niye kendini ispatlamak zorundasın ki illa ya?
Bu millet kafayı yemiş bak. Heros'un bire buyu var. Şey bire şeli var. İkiye buyu var amına. Millet
Shell mi kanka, çitin mi?
bir boş yapma be kardeşim. Bir boş yapma be. Dur bakayım bir. Aman. Benden önce çektiler lan. Eros. Bayağı da takı topladım ben ya. İnşallah bir
Kaç tane?
takı mı?
Ha.
Ya bilmiyorum da bir e, iki yüz tane vardır.
Sen artı sıfır topluyorsun.
Engin ya. Engin. Bak çok mantıklı bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Bu Priest, Priest pendantım var ya, olduğunu toplayıp normal sıfırına çevirmek çok mantıklı ha.
Güzel kardeşim. Hiç mantıklı değil.
Niye?
Sound muted.